Biz İslam'ı bilmiyoruz ki. İslam tebliğatı, İslam ilimleri, İslam irşadı yapılmamışsa Müslümanlar hiçbir şey yapamaz demektir. İnsan bir şeyi bilmesi lazım. Mesela şu içinizde kendi nefsimi de başa alıyorum. Kendi nefsimi başa alıyorum. İmamı müezzini de başa alıyorum. Şu cemaatimiz gençler, ihtiyarlar, kadınlar, kızlar. Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin hayatını başından sonuna kadar muteber bir kitaptan okuyanlarınız acaba kaç kişi? Bakın, daha biz Peygamberimizin hayatını baştan baş okumuş değiliz. Çok az okuyan var, çok az. Baştan sona kadar İslam inkılabını gerçekleştiren Resulullah'ın hayatı okunması lazım. Yine içinizde kendi nefsimi başa alıyorum, imam müezzin hepimiz dahiliz, hacımız hocamız dahil. İçinizde, içimizde acaba kaç Müslüman Kur'an-ı Kerim'in mealini Türkçe açıklamasını başından sonuna kadar acaba kaç kişi okumuştur? Bunu yapmadan çıkmayın ortaya. Mahvolursunuz. Allah yardım etmez cahillere. İslam'ı bilmeden İslam'ı savunmak isteyenlere Allah yardım etmez. Önce ilim. Bakınız, bu fariza yerine getirmek lazım. Cenab-ı Resulullah bunu şöyle ferman ediyor. Talebül ilmi faridatun ala kulli müslimin ve muslimetin. İslam nedir, iman nedir, şeriat nedir, bütün ahkam-ı Kur'an nedir, haram nedir, helal nedir, iman esasları nedir, İslam inkılabı nedir, Hazreti Peygamber kimdir? Bütün bu hususları öğrenmek kadın ve erkek bütün Müslümanlara farzdır. Bu farzı terk ederek yola çıkanlara Allah azap eder diyor. Mühim bir hadise bu. Bu ilimleri, bu hakikatleri öğrenmek için yaş farkı yoktur. Büluğa, erginlik çağına girdikten sonra başlıyor. Yaş yetmiş, iş bitmiş hadisesi yok. İmam-ı Birgivi bu hadis-i şeriften şöyle bir hüküm çıkarıyor. Yaşı 70 olan bir ihtiyar, misal veriyor. Yaşı 70, 69 yaşını geçirmiş, 70 yaşına basmış. Hani ömrünün sonuna gelmiş oluyor bir bakıma, Allah bilir ya. Ama ümmeti Muhammed'in ortalama ömür müddeti 60-70 senedir. Değişmiyor. 70 yaşına gelmiş bir ihtiyar, bir evin köşesinde, bir kahvehanenin kıyısında, bir yerde böyle miskin miskin otururken, hiçbir iş yapmıyor, böyle miskince oturuyor, bir iş yapmıyor, tembel tembel oturuyor. Hiçbir şeyle meşgul olmazken, bir başka Müslüman gelse de dese ki, ihtiyar baba, ey Müslüman, yaşlı Müslüman efendi, Neden böyle boşuna duruyorsun? Neden böyle boş bekliyorsun? İslam nedir? İman nedir? İmanın esasları, Kur'an'ın hükümleri, haramlar, helallar. Bütün bunları niçin okumuyorsun? Niçin öğrenmiyorsun? Niye böyle boşuna miskin miskin burada bekliyorsun dese, o yaşı 70 olan bir ihtiyar Müslüman da benim yaşım 70, benden iş bitmiş, bu yaştan sonra ben öğrenemem, bana ilim ne lüzum var, bana bunları okumak ne lüzum var dese, dört mezhebe göre bu ihtiyar Müslümansa kafir olur diyor. Fariza çünkü farz bu. Yaş meselesi yok. Her zaman okuyacaksın. Bizim neremiz Müslüman Allah aşkına? Bizim neremiz Müslüman? Bir takım heyecanlar, böyle çılgın hareketler, bunlar iş değil. Seferi Müslüman, Cenab-ı Hak bazı ibadetleri hafifletmiş görüyorsunuz. 4 rekatlı farzları 2'ye indirmiş. Tabii 3 rekatlı namazlar da 2'ye indirilmez. 2'ye indirilirse bir tek rekat askıda kalır. Tek rekatlı namaz olmadığı için 3'ü indiremezsiniz. 3'ü 3 kılacaksınız. Akşam namazının farzı 3 kılınır. Vitri vacibin de yine 3 kılınır seferiyle. Sünnet namazlara gelince, sünnet olan namazlar. Hani sabah namazının sünneti var, öğle namazının sünnetleri var, ikindi sünneti var. Bu sünnet namazları da alimlerimiz diyorlar ki, yol esnasında zorluk varsa, zahmet varsa, arabayı kaçırma tehlikesi varsa, emniyet yoksa, asayiş yoksa, korku, endişe, zorluk, zahmet varsa sünnetleri de terk edebilirsiniz. Genişlik, rahmet getiriyor. Yeriniz dardır, zamanınız azdır, otobüs kalktı mı kalkacak mı? Acaba şöyle mi böyle mi kaçırır mıyım? Böyle telaş içinde sünnet namazları kılınmaz. Bırakırsınız. Rabbül Alemin kolaylık getiriyor. Bir kısım ibadetleri de kaldırmış seferi Müslümandan. Bir kısım ibadetleri de kaldırmış. Nedir o? Mesela cuma namazı her Müslüman erkeğe farzdır. Cuma namazı farz. Ama seferi Müslümana farz değil. İster cuma namazı kılar, ister öğle namazı kılar. Niye? Cuma namazı farz olsaydı ne olurdu? Arabası arıza yapardı. Tek başına cuma namazı kılınmaz. Cemaatle kılınması gerekiyor. Araba arıza yaptı. Eyvah yetişemeyeceğim, cemaate koşamam, camiyi bulamam diye merak edecek, cehenneme gidecekti, azap olacaktı. Bu sıkıntıyı kaldırmak için yolcudan cumayı kaldırmış Allah-u Teala. Rahmete bak.
Yetişebilir miyim, yetişemez miyim, benzin var mı, arabaya koşar mıyım, yolda kalır mıyım, şu olur mu, bu olur mu endişeyle, cuma namazına yetişir miyim, yetişemez miyim endişesiyle o Müslümanın yolu, seyahati rezil olacak, azap görecekti. Cenab-ı Hak buna rahmet olsun diye cuma namazının farz olmasını kaldırmış seferi Müslümanlar. Yetişirse cuma namazına girer, cuma namazını kılar, tamam, cuma sahihtir. Cuma yetişemezse, isterse cumaya girmez de kendi başına öğle namazı kılar. Şu kolaylığa bakın. Sonra ayağımıza giydiğimiz bir mest var. Mest. M-E-S-T, mest. Deriden ayaklarımıza giydiğimiz bir mest var. Mest ve lastik beraber giydiğimiz. Bu mestin müddeti soğuk zamanlarda, kış mevsimlerinde tabii ya rahatsız olan Müslüman, romatizması olan bir Müslüman yazında mestini giyer, kışında mestini giyer. Hani ayağını suya soktuğu zaman romatizması artıyor, rahatsızlık duyuyor. Bu kimse, böyle bir Müslüman, kadın olsun erkek olsun, yazında ayağına mest giyer, kışında giyer. Cenab-ı Hak hemen bir genişlik getirmiş seferi Müslüman için. Bir Müslüman evinde, şehrinde, köyünde, kasabasında bulunurken ayağına giydiği mestin üzerine mesih yapmak suretiyle abdest alırken ayağını yıkama zahmetinden kurtulabilir. Ayağınızı yıkamazsınız da mestin üzerine 3 parmak suyla çekersiniz. Mest üzerine meshetmek. Bunun müddeti 24 saattir. Abdest alıp da ayağınıza mesti giydikten sonra, abdestliyken mestinizi giydikten sonra, abdestinizi bozduğunuz dakikadan itibaren mestin müddeti başlar, tam 24 saat. Her abdest aldığınızda ayağınızı çıkartmazsınız, üstüne mesedersiniz. Seferi bir Müslüman için Cenab-ı Hak genişlik tanıyor, ayağına giydiği mestin müddetini 24 saatten 72 saate çıkarıyor. 72 saat ayağından çıkartmasını, ayağını yıkamasın, mest edersin. Yollarda su bulamazsın ya ayağın üşür, hasta olursun hani. Ne kolaylıklar, seferi Müslüman. Dini İslam ne kadar mantıki görüyor musunuz? Ne kadar akli, insafa, Allah'ın rahmetine dayanan bir din. Evet. Ramazan orucunu Müslümanın tercihine bırakmış. Müslümanın tercihine bırakmış. Mesela bu oruç, Ramazan orucu farz biliyorsunuz. Kadına erkeğe farz. Rabbül Alemin bu hususta seferdeki Müslümana bir kolaylık, bir tercih getiriyor. Ve in kuntum meridan ev ala seferin fe'iddetun min eyyamil uhar.
Bakınız, eğer hasta iseniz yahut seferi iseniz ve in kuntum meridan ev ala seferin, seferde, seyahatta, seferdeki bir Müslüman isterse Ramazan orucunu tutar, isterse o seferde olduğu günlerdeki Ramazan orucunu tutmaz, başka zamanda kaza eder. Tercihine bırakır. Çünkü yollarda, seferilikte, seyahatta zorluk var, kaldığın yerde her aradığını bulamazsın, sahura kalkamazsın, iftar saatine gecikirsin, iftariye bulamazsın, yemek bulamazsın, ekmek zorluklar var. Cenab-ı Hak bu zorluklar için seferi Müslümandan Ramazan orucunu kaldırmış. O günler isterse oruç tutar, isterse tutmaz. Ramazan'dan sonra, seyahattan sonra tutamadı.